Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye medyasında başarıya ulaşan çifte kumrular Hazal Subaşı ve Erkan Meriç ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Parlayan Yıldızlar Adını Sen Koy dizisiyle başarıya ulaştı. Mükemmel oyunculuklarıyla sosyal medya gündemi olan, hayranlarının kalbinde taht kuran çiftleri kanalımda sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.